Sayın Hamburger TV izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz 26 Eylül'de Almanya Federal Seçimlerinden Sol Parti'den, Die Linke'den aday Deniz Çelik. Deniz Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle size şunu sormak istiyorum. Siz Hamburg eyaletinde de milletvekilisiniz Sol Parti'den. Son dönemde seçildiniz. Hiç tanımayanlar için Deniz Çelik kimdir?
1978 doğumluyum. Hamburg'da doğdum. 4 yıl boyunca Türkiye'de de yaşadım ama aslında burada doğup büyüyen, işçi ailesinden gelen birisiyim. İşte burada Hamburg'da üniversite okudum. Siyaset bilimlerinden mezun oldum. Ondan sonra iş hayatına atıldım. Yani halkla ilişkiler alanında çalıştım. 2015'ten itibaren de Sol Parti'den aday oldum ve milletvekili seçildim. Eyalet parlamentosunda Sol Parti milletvekiliyim. Sağlık politikaları sözcüsü olarak faaliyet gösterdim 2015'ten itibaren ve 2020'den itibaren de İçişleri sözcülüğünü de yapıyorum. Ve 2020 seçimlerinden sonra da Meclis Başkan Yardımcısı olarak yeni bir görev üstlendim. Ve şimdi bu federal seçimlerde de Sol Parti beni aday gösterdi. Listeden ikinci sıradan aday oluyorum. Sol Parti'nin iyi bir sonuç elde etmesi için mücadele ediyoruz.
Peki Deniz Bey, siyasete nasıl girmeye karar verdiniz?
Siyasete üniversitede okurken birçok sıkıntılı gelişmeler olmuştu öğrenciler açısından. Mesela bu Studiengebühr dediğimiz, yani insanlar okumak için para aidat ödemesi gerekiyordu, 500 euro. O dönemde Schröder-Fischer, yani Rot-Grün hükümeti vardı. Orada mesela bu Agenda 2010 2010 denilen reformlar yapıldı, Hartz IV yasaları çıkarıldı ve çok büyük sosyal devlet açısından çok büyük orada tahribatlar oluştu, kesintilere gidildi, emekli maaşları düşürüldü. İlk defa Alman hükümeti bir savaşa katıldı, Yugoslavya Savaşı'nda ve bu gelişmeler bende yani hoşnutsuzluğa veya memnuniyetsizliğe sürükledi. O süreçte zaten bu Sol Parti kurulma süreci başlamıştı. 2007'de zaten Sol Parti kuruldu. PDS ile WASG'nin birleşimiyle. Sol Parti'nin savaşa karşı, yani barış politikaları savunması, sosyal devletin güçlendirilmesi ve işçi ve emekçiler için, onların çıkarları için bir politika yapma vaadiyle ortaya çıkmasıyla ben de siyasete girmeye karar verdim ve Sol Partisi üyesi oldum 2008 yılında.
Deniz Bey, başarılı da bir siyasetçisiniz Hamburg'da, sevilen bir siyasetçisiniz. Meclis başkanlığına, yardımcılığına kadar yükseldiniz. Hamburg'u bırakıp nasıl gideceksiniz?
Şimdi ilk önce tabii ki halk buna karar verecek, Berlin'e gidecek miyim, gitmeyecek miyim? İyi bir sonuç alırsak tabii böyle bir olasılık var. Federal Meclis'e aday olma kararı bu korona pandemi sürecindeki sağlık sorunundaki problemleri gördükten sonra ben böyle bir karar aldım. Ya çünkü hastanelerde mesela maskeler yoktu insanlar için, personel eksikliği daha çok kendini belli etti. İşte sağlık sistemi çökmesin diye birçok çabalar alındı.
Ben burada sağlık politikaları yapıyordum ama eyalet bazında çok da fazla yani sağlık sistemini değiştirmek için inisiyatif alamıyorsunuz. Çünkü yetkileriniz sınırlı. Bu nedenden dolayı federal meclise girip sağlık sisteminin kamulaştırılması için, 100 bin personel alınması için, böyle vaatlerin gerçekleştirilmesi için, bunun için mücadele etmek için böyle bir karar aldım ve adaylığımı karar verdim.
Peki Deniz Bey, siz de söylediniz, bu korona döneminde sağlık sektörüyle birçok sorunlar ortaya çıktı.
Evet.
Sizin olarak genel olarak Almanya'da yani şu anda ne eksik, neler eksik yapılıyor?
Yani birinci en büyük sorun zaten bizim sağlık sistemimiz yaşanan özelleştirilmeler. Bu özelleştirilmelerin sonucunda hastaneler bir temel hizmet veren kurumlar olarak işlemiyor, ticarethane gibi işliyorlar. Yani kar amaçlı şirket gibi çalışıyorlar. En büyük sıkıntı da bu. Bunun sonucunda da zaten kar amaçlı çalıştıkları için mesela hasta bakıcı personelinde kısıntıya gidiyorlar. Yeterli personel alınmıyor. Çünkü bunlar hep kurumlar için daha fazla masraf anlamına geliyor. Ve bu nedenden dolayı da çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. İşte pandemi sonucunda da gördük. Mesela Alman hükümeti karar aldı. Dedi hastanelere şu kadar yardım yapacağız. Ek yatak ve ek soluma cihazları temin etsinler diye. Ama o yataklar ve soluma cihazları temin edildi ama diğer taraftan personel eksikliğinden bu yataklarda hastalara bakacak personel eksikliğinden yine de yani bunun faydaları istenildiği gibi görülemedi. Yani istenilen sonuca gidilemedi. Ama bir hastanede mesela sadece kar etmek için ameliyatlar yapılıyorsa bu yanlış bir anlayış ve birçok hastanede kapatıldı çünkü kar edemiyorlar. Korona pandemi sürecinde bile Almanya genelinde 20 tane hastane kapatıldı. Oysa yani kamuoyunda hep tartışılıyordu. İşte sağlık sistemimiz yeterli mi, kapasiteler yeterli mi, daha fazla personele daha fazla yatağa ihtiyaç var derken aynı dönemde kar etmiyorlar diye hastaneler kapatılıyor. Bu sistemin değişmesi gerekiyor. Biz onun için diyoruz sağlık sistemi kamulaştırılmalı. Bunlar kamu kuruluşlarına çevrilmeli. Kar amaçlı şirket gibi çalışmamaları gerektiğini düşünüyoruz.
Deniz Bey, şu soruyu sormak istiyorum. Son dönemde artan yabancı düşmanlığı hakkında ne söylemek istersiniz? Özellikle bu pandemi zamanında Hanau saldırısı yaşanmıştı, Yahudi sinagoguna saldırı oldu.
Evet.
Sürekli buna benzer şeyler yaşanıyor Almanya'da.
Tabii ki ırkçılığa karşı hepimiz mücadele etmemiz gerekiyor. Bu sadece yani yabancıların değil, Almanlarla göçmen kökenli insana burada bir ortak mücadele geliştirilmesi gerekiyor. Ama bu ırkçılığın kökeninde neler var? Bunu da yani kendi kendimize sormamız gerekiyor. Almanya'da mesela zenginle fakir arasındaki uçurum gittikçe büyüyor. Birçok insan mesela evdekini de kaybedeceğim korkusuyla mesela bu ırkçı partilerin propagandalarına kanıyorlar. İşte Buraya mülteciler geliyor, işte bizim işlerimizi alacaklar, elimizden gidecek işlerimiz, sosyal hizmetlerden kısıntılara gidecek çünkü bu kadar insana ne ev yetiştirebiliriz ne iş verebiliriz diye böyle bir propagandalar yürütülüyor. Bence birincisi tabii ki AfD gibi partiler veya ırkçı partilerin yasaklanması gerekiyor. İşçilerin, emekçilerin, göçmen kökenli olsun veya Alman olsun bu insanların ortak çıkarlarını daha fazla öne çıkarmamız gerekiyor. Yani daha iyi maaşlar, asgari ücretin yükselmesi, emekli maaşlarının yükseltilmesi, son senelerde yaşattığımız kesinti, bu alandaki kesintilerin geri alınması, bu yanlış politikaların sonucu da yabancı düşmanlığını körüklüyor. Irkçılığa karşı mücadelede bir taraftan bu ırkçı partilerin yasaklanmasını talep ediyoruz ama diğer taraftan da işçi ve emekçilerin maaşlarının artırıldığı, daha refah içinde yaşadığı politikalar üretilmesi gerekiyor. Yoksa yani bu ırkçılıkla mücadele de zayıf kalır. Çünkü sağ ırkçı organizasyonların ekmeğine yağ sürmüş olunuyor.
Şu konu da genel olarak gündemde Türkiye kökenli özellikle ilgilendiriyor.
Evet.
Bu çifte vatandaşlık konusunda ne düşünüyorsunuz?
Çifte vatandaşlığın süratle getirilmesini talep ediyoruz. Yani herkese bu hak verilmeli. Bu bir hak bence. Ve birçok ülkede böyle bir insanlara böyle bir hak verilirken Almanya'nın neden burada bu soruna çözüm üretmediğini yani insan yani şaşkınlıkla izliyor. Bu da yani birazcık da ama böyle bir ırkçı CDU'da da CDU yani bu tek yani bu ırkçı söylemler sadece AfD gibi partilerde yok. CDU'nun bir kampanyası vardı mesela. Kinder statt Inder, çocuklar yani Hintler gelmesin çocuk yapın falan diye böyle bir propaganda. Yani CDU buradan rant sağlamaya, siyasi rant sağlamaya çalışıyor. Çifte vatandaşlık hakkı verilmesi çok büyük bir haksızlık. Çünkü birçok insanın da Alman vatandaşlığına geçmesine engel teşkil ediyor. Biz ama aslında burada 40-50 senedir yaşayan insanların neden oy hakkı olmadığını her zaman buna dikkat çekiyoruz ve diyoruz bu demokrasi ayıbı diyoruz. Bu insanlar Türk vatandaşlığında kalmak istiyorlar ama aynı zamanda Alman vatandaşlığına geçmek istiyorlar. Siz her zaman entegrasyondan konuşuyorsunuz, bu insanlar uyum sağlasın söylemler var ama bu insanların uyum sağlamasını engelleyen birçok yasayı da yine aynı kişiler çıkarıyorlar. Onun için yani çifte vatandaşlık süratle gelmeli. Zaten biz Sol Parti olarak her zaman bu talebi savunuyorduk ve seçim programımızda var. Sadece çifte vatandaşlık da yeterli değil. Biz burada yani çift Alman vatandaşlığına geçmeyen insanlar için de oy hakkı istiyoruz.
Bir de şöyle bir algı var.
Die Linke Sol Parti ile ilgili her şeye karşılar diye öyle bir algılanıyor.
Evet.
Gerçekten her şeye karşı mısınız?
Yok, bu da yani Sol Parti zayıf düşürmek için geliştirilen bir söylem olarak görüyorum ben. Aslında Sol Parti'nin çok iyi konseptleri var. Mesela bizim Steuer konsept dediğimiz, yani mesela vergi yasasının reformu için çok iyi bir konsept oluşturduk mesela. 6500 euroya kadar kazanan insanların da vergilerin düşürülmesi ama 6500'den fazla kazananların da daha fazla vergisini istediğimiz, bunu konsepti işte uzmanların övdüğünü görüyoruz mesela. Aynı zamanda mesela çevre politikalarında çok iyi konseptlerimiz var. Her şeye karşı çıkmıyoruz. Tam aksine yani yapıcı eleştiri yapıyoruz ve çok somut önerilerde bulunuyoruz. Yani bu ülkede mesela 12-13 euro asgari ücret niye getirilmiyor? Yani bunu senelerdir biz diyoruz işte asgari ücret çok düşük, asgari ücret yükseltilmesi gerekiyor. Emekli Rentensystem dediğimiz emekli sigortası için de birçok somut önerilerimiz var. Dış politikada da tutarlı olmaya çalışıyoruz ve diyoruz mesela silah ihracatı durdurulsun yani. Biz başka ülkelere asker göndermek istemiyoruz. Bunu biz şimdi şu anda görüyoruz Afganistan'da neler olduğunu. 20 sene orayı işgal ettiler ama işte yok demokrasi getireceğiz, insan hakları işte insan haklarını savunacağız diye. Sonunda ne oluyor? Yani bu sadece Afganistan'da değil, Irak'ta da görüyoruz, Libya'da da görüyoruz. Daha fazla kaos yaratılıyor, daha fazla insanlar acı çekiyor ve hiçbir şekilde vaat ettikleri şeylerin gerçekleşmediğini görüyoruz ve asıl sorunların, asıl amaçlarının da demokrasi, insan hakları değil, aslında orada ekonomik çıkarlar, geopolitik çıkarlar olduğunu biliyoruz. Onun için yani dış politikada da bizim yani çok doğru bir taleplerimizin çok doğru olduğunu düşünüyorum.
Eklemek istiyorum. Seçmenler biliyorsunuz katılım genelde çok fazla olmuyor. Bununla ilgili ne söylemek istersin? Ne yapmaları gerekiyor seçmenler? Ve sizi nerede bulacaklar listede?
Şuna dikkat çekmek istiyorum. Yani seçimlere katılmak çok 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 önemli. Yani Alman vatandaşlığı olan insanlarımıza buradan çağrı yapmak istiyorum. Lütfen seçimlere katılın. Çünkü her atılmayan oy bu sağcı veya ırkçı partilerin daha fazla yükselmesi anlamına geliyor. Irkçı partilerini engellemek için herkesin seçime gitmesi birinci derecede önemli. İnsanların seçime gitmesi, bir tercihte bulunmaları, seçime gitmek söz sahibi olmak, yani ne kadar çok insanımız katılırsa o kadar da bu politikalara etkilemiş oluyor. Seçime gitmemek ülkenin nasıl gelecekteki 4 senesinde söz sahibi olmamak anlamına geldiğini düşünüyorum. Seçime giderek bir tercihte bulunmamız çok önemli ülkenin geleceği açısından. Ben Sol Parti'den adayım. Sol Parti'nin genel listesinde ikinci sırada adaylığımı görebilirsiniz. Hamburg Nord seçim bölgesinde de direkt adayım. Winterhude, Eppendorf'ta oturan insanlar Langenhorn'da oturan insanlar ilk oyunu da bana verir ama asıl önemli olan ikinci oy Sol Parti'nin genel listesinde ikinci sıradan adayım.
Seçmenler neden sizi seçsin? Ne söylersiniz onlara?
Dediğim gibi ben şimdi 2015 yılından itibaren eyalet meclisindeyim. Bir siyasi tecrübe kazandım. Diğer taraftan da mesela sağlık sektöründe personel alımı için mücadele verdim. İşte hastane emekçilerinin, işçi ve orada çalışan emekçilerin haklarını savundum. Ama dediğim gibi eyalet meclisinde hareket alanımız dar olduğu için yani ben gerçekten federal mecliste sağlık sisteminde, yani burada uzmanlığım olduğu için orada sağlık sisteminin kamulaştırılması için, daha iyi vatandaşlarımıza sağlık hizmeti verilmesi için mücadele etmek istiyorum. Pandemide gördük yani sağlık hizmetlerin Almanya gibi bir zengin bir ülkede bile nasıl bir sıkıntı yaşadığımızı, işte hastanelerde personel eksikliği, malzeme eksikliği, maske eksikliği ve bu belki son pandemi de değil. Yani belki ileriki dönemlerde daha başka pandemiler de yaşayacağız. Yani bu alanda ben mücadele etmek istiyorum. Diğer taraftan da üyesi olduğum DİDİF'te biz her zaman ortak mücadeleye dikkat çekiyoruz. Bu ırkçılıkla mücadele de çok önemli ama halkımızın daha iyi bir gelecek sunmak için bu ortak mücadeleyi güçlendirmeliyiz. İşçi ve emekçilerin haklarını orada savunmak istiyorum. Gelir adaletsizliği olsun, ülkemizde yaşanan bu gittikçe fakirleşen bir kısımla gittikçe zenginleşen arasındaki uçurumun büyümesi olsun, bu kötü gelişmelere karşı mücadele etmiş oluyoruz. Daha refah, daha adaletli, işçi ve emekçilerin iyi bir yaşam sürebileceği bir ülke için mücadele etmek istiyorum. Bu seçimlerde adayım ve umarım ki büyük bir destek alırım halkımızdan.